Sky Medya çalışan Türkiye'yi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Çalışan Türkiye'den merhaba. Cem Seymen ben. Çalışan Türkiye'de, Türkiye'de özellikle katma değerli üretim yapan eğitimden mimariye kadar birçok farklı firmanın aslında yeni ekonomik modele uyum sağlayarak, dünyayla bütünleşerek, katma değerli üretim yaparak ekonomiye sağladığı katkıları keşfetmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız bu haftada yaptıklarıyla adından söz ettiren, aslında cari açığın kapanmasına yardım eden ve inovatif fikirlerle, girişimcilikle, çünkü girişimcilik Türkiye'nin en büyük sermayesi, hele hele gençlerin yeni ve inovatif fikirlerle girişimciliğe bu kadar yatkın bir ekonomiyi yaratma hevesi bence Türkiye'nin elindeki en büyük güç. Önemli olan bu gücü kullanabilmek, katma değere dönüştürebilmek ve ekonominin kalkınmasına yardımcı olabilmek. Dünya artık girişimcilik dünyası. En büyük şirketlerin on yıl önce hayatımızda bile olmadığını, dünyadaki en büyük markaların daha önce hiç olmayan fikirlerle birlikte doğduğunu unutmayalım. Arkadaşlarımız seçtikleri firmalarla gittiler, konuştular, ne yaptıklarını sordular ve ortaya çıkan manzara gelecek için umut verdi.
İlker Behiç Kıroğlu, Gazi İktisat mezunuyum. N K Sigorta'nın kurucusuyum. onuncu yılımızı doldurduk. Daha iyi olabilmek adına kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Geçmişten ders çıkartıp geleceği de daha iyi okumaya çalışıyoruz. İhtiyaca tam anlamıyla cevap verebilen özel sağlık sigortaları, kapsamları geniş, geniş kurum anlaşmaları var ancak maliyetleri yüksek. Tamamlayıcı sağlık sigortası kapsam ve anlaşmalı kurum açısından daha düşük olsa da S G K anlaşmalı birçok hastanede hizmet verebiliyor, S G K farkını karşılıyor. Maliyetinin de düşük olması daha cazip hale getiriyor. Günün sonunda talep eden kişinin ihtiyacını karşılayan bir ürün. İnsanların bütçe yaparken en çok kaçtıkları ürün sigorta ürünleri. Sigortalar içinse en önemli dönem belirsizlik dönemleri. Belirsizlik dönemlerinde riski iyi hesaplayıp insanlara anlatabilmek olacak. Türkiye'de özel sigortalılık oranı düşük. Deprem sigortası, bireysel emeklilik, konut sağlık sigortası istatistiklerine baktığınızda Avrupa ülkeleri, Amerika ve Japonya'nın oldukça gerisinde. Bu konuda bilinçlendirmeyi artırabilmek için eğitimleri artırmamız gerekiyor. Bununla ilgili çalışmaları hızlandırmalıyız. Her şeyden önce bizim için en önemli şey şeffaflık ve ulaşılabilirlik. Bu ikisine çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Risk olmadıkça Türkiye'de sigortadan konuşmak çok mümkün olmuyor. Unutmamak gerekir. İhtiyaç halinde yapısı gereği satın alınamayacak tek şey sigortadır. Bunu unutmayalım.
Merhaba, Mustafa Tari ben. Lisans eğitimi Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde, yüksek lisansımı da Galatasaray Üniversitesi'nde, doktora eğitimimi de Amerika'daki Cornell Üniversitesi'nde tamamladım. İş hayatına gazetecilik, girişimcilik gibi sektörlerde başladım. Sonrasında aile mesleğimiz olan petrokimya üzerine çalışmalara yoğunlaştım. Aynı zamanda günümüzde kaliteli bir network birçok sermayeden daha kıymetli olduğunun bilinciyle birçok sivil toplum kuruluşunda aktif görev yapmaktayım. Sektörün çeşitliliğinden kaynaklı daha niş diye nitelendirdiğimiz ürün gruplarının satışını gerçekleştirmek adına iki bin on sekiz yılında Mat Polimer Anonim Şirketi'ni kurduk. Alıştığımız ürün gruplarından daha çok mühendislik bilgisi gerektiren teknik satışa geçtiğimizden dolayı özellikle ilk iki senemizde zorlanmamıza rağmen müşterilerimizin hem de uluslararası tedarikçilerimizden aldığımız destekle hızlı bir şekilde sektöre uyum sağlayabildik. Uluslararası birçok petrokimya tesisinin satış temsilciliği ve distribütörlüğünü yapmaktayız. Plastik, sentetik, elyaf ve kauçuk gibi ürünlerin ham maddelerinin başta Türkiye olmak üzere Avrupa, Kuzey Afrika ve Türkiye Cumhuriyetlere tedariğini sağlıyoruz. Satışını gerçekleştirdiğimiz ürünlerin tamamı sanayiciye yöneliktir. Sanayinin ülke ekonomimize kattığı değerin bilinciyle işlerimizde disipline önem veriyoruz. Ayrıca petrokimya alanı dışında şirketimiz tarım, inşaat, yazılım sektörlerinde de faaliyet gösteriyor. iki bin on sekiz yılında sadece Türkiye piyasasına yönelik çalışmalarda bulunuyorduk. Ancak piyasada bilinirliliğimiz arttıkça bir sene geçmeden yurt dışından da talepler gelmeye başladı. Özellikle Avrupa, Kuzey Afrika ülkelerine satışlarımız gün geçtikçe artarak devam ediyor. Temelde ithalata yönelik bir şirket olduğumuz için global piyasaları yakından takip ederek yerli üreticilerimize minimum maliyet sunarak uluslararası rekabette avantaj sağlama amacıyla ithalat yaptığımız ülkeleri de her geçen gün arttırıyoruz. Türkiye mamul üretiminde Avrupa'da ikinci, dünyada beşinci sırada olduğundan dolayı global şirketlerin de burada ofis açarak çalıştığı bir sektördeyiz. Ve global fiyatların sürekli değişmesinden kaynaklı zorluklar yaşasak da buna rağmen beş senede beklediğimizden çok daha iyi ve yüksek cirolara ulaştık. Türkiye sanayisi artık tüm ihtiyaç duyduğu ham maddeleri kendi üretme potansiyeline sahip bir ülke. Bu yüzden biz de kendi üretim tesislerimizin planlamalarını hazırlamaya başladık. iki bin yirmi beşte ülke ekonomimize katkı sağlayacak güzel haberler vermeyi hedefliyoruz. Bildiğimiz gibi petrokimyasal ürünlerden elyaf, plastik, kauçuk gibi doğada çözülmesi zaman alan ürünler üretiliyor. Maalesef ki bu ürünleri hayatımızdan çıkaramayacağımız bir noktaya ulaştığından çevreye verdiği zararı azaltmak adına geri dönüşümü yüzde yüz destekliyoruz.
Şirket politikamız olarak çevre dostu olmak önceliklerimizdendir. Değerli izleyicilerimize de geri dönüşümü desteklemelerini tavsiye ediyoruz. Şu anda otuz birinci kez düzenlenen Uluslararası İstanbul Plastik Endüstri Fuarı'ndayız. Yerli ve yabancı birçok misafire, ziyaretçilerimize ev sahipliği yapıyoruz. Biz burada hem ürün pazarlarken hem de aynı zamanda teknik bilgilerimizi diğer firmalara, tüketici firmalara da aktarıyoruz.
Ben Kadir Yüceer, otuz beş yaşındayım, bilgisayar mühendisiyim. İ H S Teknoloji doksan dokuz yılından beri faaliyet gösteren bir firma. İlk etapta S S L sertifikası, alan adı ve hosting, bulut hizmetleri tarafında faaliyete başlayan firma zamanla kurumsal firmaların teknolojik ihtiyaçlarını karşılamak üzere ürün portföyünü genişletti ve büyümesine devam etti. Özellikle finans kurumlarına sunduğumuz bazı yazılımlarla birlikte ekipler büyüdü ve farklı dikeylerde hizmetler vermeye başladık. Bugün geldiğimiz noktada altmış kişilik bir firmayız. Hem katma değerli anahtar teslim projeler yapıyoruz hem de kendi Ar Ge ekibimiz sayesinde yerli ve milli yazılımlar da geliştiriyoruz. Dolayısıyla S S L sertifikası, alan adı gibi hizmetlerden bu kadar yüksek katma değerli hizmetlere gelene kadar yoğun bir süreçle birlikte şirket bugünlere kadar geldi diyebilirim. Son olarak da Türkiye'nin kanayan yarasına parmak basayım. Telefonla arandıkları zaman paniğe, korkuya kapılmasınlar. Yani çok fazla sevince de kapılmasınlar tabii. Ödül kazandınız, işte para kazandınız, iade gibi konularda yani çok sevinmesinler. <laughs> O işler tabii ki o kadar kolay olmuyor. Buna ek olarak işte isminiz şöyle bir suça karıştı. İşte şöyle bir şey tespit ettik. Sizi emniyetten arıyoruz. İşte filmlere bile konu oldu. Arkadan telsiz sesleri falan e, yerleştirerek inandırıcı olmasını da sağlıyorlar. Paniğe kapılmasınlar, yasal mercilere başvursunlar, emin olsunlar böyle bir durum olup olmadığından. Hemen banka hesabına girip hızlı bir şekilde parasal aksiyonlar almaktan çekinsinler, bunları yapmasınlar.
Ben elli dört yaşındayım. Aşağı yukarı iki bin üç yılından beri Osmanbey'de tekstil ve yatırım işiyle uğraşıyorum. Tekstil işi yapıyoruz. Belirli markalara fason olarak piyasaya iş verip sipariş alıp bu şekilde tekstil işi yapıyoruz. Artı Boğaz'da yatlarımız var. Yat işi de yapıyoruz. Ticaret olarak yatırımlık arazi işine yöneldik. Gelibolu'da yeni yapılan bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün hemen dört yüz metre mesafesinde yatırımlık bir yer aldık. Onun işte parsel işleriyle uğraşıyoruz bu ara. İfraz çalışmaları yapılıyor.
Daha önce de bundan iki üç sene önceki bir röportajımızda bahsetmiştik buranın yatırımlarından. O gün söylediğimiz gibi bugün de söylediğimizin arkasındayız. O günlerdeki fiyatlar bugün en aşağı on beş yirmi misli üzerine çıktı. dört ay sonra aşağı yukarı parsellerimiz çıkacak, satışlarımız başlayacak. Gene alanlar kazanacak çünkü Gelibolu hızla ilerliyor bu ara. Pandemiden dolayı artık İstanbul'da yaşamak çok zor biliyorsunuz. Orada temiz hava, deniz, ormanlık alan, yaşam daha lezzetli, daha güzel, daha sakin. Önce gayrimenkulü yani alırken araziyi durumuna bakıyoruz. İmara açık mı, ne zaman açılır, tarihini, bir öngörü, onu kendiniz alırken araştırıp ona göre alıyoruz. Ondan sonra belirli bir süreç beklemeyi göz önüne alıp ona göre yatırımımızı yapıp ifraz ve parsel çalışmalarından sonra satıp zaten e, bu tip şekilde halka açtığınız zaman parsele böldüğünüzde daha rahat satıp güzel kazanç elde edebiliyorsunuz. Bir bütün olarak aldığınızda bağladığınız paranın çünkü ne kadar bağlı kalacağı belli değil. Ben mesela buraya dört yıl önce aldım. Bugün kısmetliyim ama e, bunlar hep öngörmek lazım. Konutların fiyatları oturdu. Çıkacağı yere kadar çıktı ama arazinin belli değil. Bir de konuyu aynı yere getireceğim. Gelibolu çok bakir bir yerde. İlk defa yani tarihinde gelişimlere açıldı. Her geçen sene daha çok gelişiyor, daha güzel oluyor. Ben herkese oraya gelmesini tavsiye ederim.
Adım Levent Demir. Yaklaşık yirmi beş yıldır çalışıyorum. Elektronik mühendisiyim. E, iki bin altı yılından beri de ATEQ Türkiye Müdürü olarak görev yapmaktayım. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında dört beş tane mühendis bir araya geliyor ve bir firma kuruyor. Aslında sızdırmazlık test cihazları ile ilgili bölüm çok ilginç. Hiç böyle bir iş yapmazken bir otomobil firmasının bir problemi ortaya çıkıyor. Diyorlar ki böyle bir problemimiz var, bunu çözebilir misiniz diye. E tabii Ar-Ge'de çok başarılı ve e, iyi mühendisler bunlar. Bir araya geliyorlar ve sorunu çözüyorlar. Bir cihaz üretiyorlar. Sonra bir tane daha, bir tane daha derken başka otomobil firmaları talep ediyor ve e, böyle bir test cihazı üretimine başlıyorlar. Dört ana konuda faaliyet gösteriyor. Birincisi ve en önemlisi sızdırmazlık test cihazları üretiyor. İkinci konu e-mobilite. Bugün günümüzde çok popüler olan elektrikli araç test cihazları, havacılıkla ilgili test cihazları ve T P M S test cihazları üretiyor. Doğru test yönteminin seçilmesi firmanın kalitesinin artması için çok önemli. Bütün firmaların Ar-Ge'leriyle neredeyse çalışıyoruz. Hatta bazen e, teknosenterlarıyla beraber cihaz ve e, kalite kontrol cihazları üretiyoruz. Biz aslında sektöre sonradan giren bir firmayız. E, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulsak da bizden önce birçok kalite kontrol cihazı üreten firma vardı aslında piyasada. Biz bu e, firmalardan e, sonra sektöre girmemize rağmen sektörde e, en önde yer almaya çalışıyoruz. Ben e, gençlere ülkemiz için hizmet etmelerini tavsiye ediyorum. Mutlaka yenilikleri takip etsinler, e, teknolojiyi takip etsinler.
Onu gerekirse yurt dışında öğrensinler ama ülkemize mutlaka dönsünler ve burada e, ülkemize hizmet ederek bu e, bilgilerini kullansınlar. Bizim açımızdan son derece verimli ve başarılı bir yıl oldu e, gerçekten. Kalite kontrol cihazları satışı açısından çok iyi bir yerdeyiz. E, Hedeflerimize ulaştık. iki bin yirmi üç yılının da iki bin yirmi ikiden daha iyi olacağını öngörüyoruz. Satış, servis ve ihracat ekibimiz bulunmakta. Bunlar düzenli olarak yurt dışında eğitim almaktalar. Daha iyi hizmet verebilmek için yerli eğitimler de bazen vermekteyiz. Ülkemiz içinde de eğitimler vermekteyiz. Onların gelişimine her zaman büyük önem veriyoruz. Bir ürünün satılması aslında işin yüzde yirmi beşi gibi düşünebilirsiniz. Satıştan sonraki hizmet bence satıştan çok daha önemli. Çünkü satış sonrası hizmetler gerçekten son derece önem arz ediyor bizde. Özellikle kalite kontrol alanında. Çünkü her e, ürün arızalanabilir, her ürün yeni e, eklemeler yapılması gerekebilir, yeni opsiyonlar e, ihtiyaç olabilir ya da e, kalibrasyon ihtiyacı bence son derece önemli gerekebilir. Bu e, konularda e, yedi yirmi dört e, hizmet veren bir teknik ekibimiz var. Biz e, gerçekten e, çok iyi ürünler üreten ülkeyiz aslında. Çok kaliteli ürünler üretiyoruz ve bu her geçen gün daha çok artıyor. Aslında bizim en önemli geliştirmemiz gereken konu ürettiğimiz ürünlerin kalitesinin belgelenmesi. Yani iyi ürünler üretiyoruz ama bu iyi ürünler ürettiğimizin belgelenmesi gerekiyor. Bu konuda biz de hizmet veriyoruz. Sektörde son zamanlarda kaliteye yönelik tabii ki algılar değişmeye başladı ama özellikle Anadolu'daki üreticiler son derece iyi ürünler üretmelerine rağmen bunları kalite olarak kalite algısına yeterince önem vermiyorlar. Yeterince önem vermedikleri için iyi ürünleri üretseler bile bunları iyi fiyatlara satamıyorlar ya da gerçek ana üreticilere satamıyorlar. Bence kaliteye daha çok yatırım yapmalılar. Öncelikle asla vazgeçmesinler, yeniliklere açık olsunlar, sürekli kendilerini geliştirsinler ve her zaman ülkelerine hizmet etmeyi düşünsünler. Bizim sloganımız zaten siz üretin, biz test edelim. Test işini bize bırakın.
Tüm dünya büyük zorluktan geçiyor. Tüm dünyanın önündeki engeller aslında firmaları umutsuzluğa sürüklüyor. Ama unutmayın, gün doğmadan önce en karanlık zaman şafaktan önceki vakit. Ben Türkiye'yi hep ona benzetirim. Şafak mutlaka söker. Hele girişimciler için mutlaka başarı gelir. Yeter ki inancı kaybetmeyelim. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sky Medya çalışan Türkiye'yi sunar.